Merhaba, ben Berk Şimşek. Türkiye'deki startuplarla yurt dışındaki startupların başlangıç kıyaslaması, ardından Türkiye'deki şirketler ve yabancı şirketlerin kıyaslaması ve en sonunda beyin göçünün sebepleriyle alakalı çok kısa bir bilgi vermek istiyorum, bir tartışalım istiyorum. Daha rahat anlaşılabilmek için bazı rakamlar vermek istiyorum. Öncelikle Borsa İstanbul'da 477 tane şirket var. Bunu şöyle okuyabiliriz. Türkiye'nin en büyük 477 tane şirketi. Peki bunun toplam değeri ne kadar? Bunun toplam değeri 282 milyar dolara yakın bir rakam. Tabii bunun %10'u Katar'ın. Peki 477 şirketimiz 282 milyar yaparken sadece Amerikan Apple'ı ne kadar ediyor? O da 264 milyar dolara yakın. Yani aşağı yukarı kafa kafaya. Yani bizim 477 tane şirketimiz, yani Türkiye'nin en büyük 477 şirketi bir Apple kadar ediyor. Sadece bir Apple kadar ediyor. Peki başka mesela Türkiye'nin en büyük ikinci bankası Garanti Bankası'nın değeri 5.9 milyar dolar. Yani rakamlara bakın. Yani Apple'ın rakamı ve Garanti Bankası, bir bankadan bahsediyoruz. Şimdi daha farklı bir şey söyleyeceğim. Dünyanın en büyük yatırım fonları mesela şirket olarak Türkiye'de de varlık fonları var. Mesela Türkiye Varlık Fonu. Dünyanın en büyük varlık fonu Norveç Varlık Fonu. Peki Norveç Varlık Fonu'nun ne kadar değeri var? 1 trilyon dolar. Bakın 1 trilyon dolar sadece Norveç Varlık Fonu'nun değeri bizim 477 şirketimizin, en iyi 477 şirketimizin yani neredeyse 4 katına yakın bir rakam. Çok büyük bir rakam. Ardından Çin yatırım şirketi geliyor. Onun da 813.8 milyar dolarlık bir değeri var. Yani bizim burada aradaki uçurumu hani daha rahat anlayabilmeniz için biraz da böyle tekrar ediyorum ama yani gerçekten bir uçurum var. Böyle çok küçük rakamlar, böyle toparlanabilecek rakamlar değil yani. Bizim en iyi 477 şirketimiz sadece bir tane Apple'a eşdeğer olması gerçekten aradaki uçurumu gösteriyor. Şimdi başka bir şey söyleyeceğim. Peki dünyadaki en değerli şirketler hangileri? Çin Endüstri ve Ticaret Bankası var. Mesela şöyle söyleyeyim, yıllık karı 45 milyar dolardan fazla. Bakın karı, sadece bir yıllık karı 45 milyar dolardan fazlayken yani neredeyse 10 yılda bizim tüm 477 en büyük 477 şirketimizi iki kere alabiliyor. Zaten toplam değeri de 242 milyar dolarlık bir değere sahip. Daha sonra Çin İnşaat Bankası geliyor. O da 203 milyar dolarlık bir değere sahip.
Daha sonra Amerikan Bankası, yani dünyanın en büyük bankası JP Morgan. JP Morgan'ın da yıllık karı 30 milyar dolarken değeri 291 milyar doların üzerinde. Hemen arkasından Berkshire'ın yine banka ve finans hizmeti veren Berkshire geliyor. O da 455 milyar dolarlık bir değere sahip. Yani gerçekten çok büyük bir rakam. Bu Apple'a da eşit. Aynı zamanda bizim 477 şirketimize de eşit. Ardından mesela 5. sırada Çin Ziraat Bankası geliyor. O da 147 milyar dolarlık bir değere sahip. Şimdi bizim şirketlerimizin, hani onlar da mesela bankacılık sektöründe, bizim de bankacılık sektöründe şirketlerimiz var. Yani Garanti Bankası'nın değil 10 katı, 100 katından bile fazla, arada uçurumlar var. Şimdi bizim bu tabloda rekabet etme şansımız gerçekten yok. Yani nasıl rekabet edebiliriz ki? Ya zaten başlangıçta yenilmişiz. Yani biz kaplumbağayken karşımızdaki tavşan ve her zaman masallar gerçek olmuyor. Yani tavşan basıyor gidiyor sonuçta. Ve şöyle söyleyeyim size. Türkiye'deki peki şirketler, ilk 5'teki şirket hangileri? Onları çok kısa söyleyeyim. Ford Otosan mesela 7.98 milyar dolarlık bir değere sahip Ford Otosan. Yani 8 milyar diyelim düz hesap. Yani 8 milyar. Apple 264 demiştim. Yani aradaki farkı tekrar dikkat çekiyorum. Arkasından Koç Holding geliyor. 7.40 milyar. Sonra Ereğli Demir Çelik 7.24 milyar dolar. Sonra Enka İnşaat 6.37 ve BİM 6.13 milyar dolar. Sonra zaten Garanti Bankası geliyor 6. sırada. Onu ne demiştik? 5.9 milyar dolar, yani 6 milyar dolarlık bir değere sahip. Şimdi peki daha farklı bir şey söyleyeyim. Son zamanlarda çok popüler, bayağı yaygın olan startup şirketler değil mi? Bir startup kuruluyor. Daha sonra bir yatırım alıp daha sonra büyüyor. Ve daha büyük firmalar tarafından, büyük balina balık tarafından kendi içerisine alınıp daha sonra geliştiriliyor bu startuplar. Şimdi diyelim ki biz bir startup şirketi kuracağız. Yani benim okumalarımdan anladığım kadarıyla yaklaşık olarak başlangıç ücreti 100 bin dolar civarında bir başlangıç ücreti, ciddi bir rakam. Bu rakamla başladığımız zaman daha ciddi bir iş yapabiliyoruz. Yine ben 100 bin dolar baz alacağım. Şimdi Amerika'da bir arkadaşımız var diyelim. İsmi de John olsun ve bu arkadaşımız John diyelim ki evini satıp bir startup şirketi kuracak. Evinde aşağı yukarı böyle makul bir rakam olsun. 300 bin dolara sattı diyelim.
300 bin dolarla 3 tane, demin söylediğim yani 100 binlik baremi baz alırsak 3 tane şirket kurabiliyor. 3 tane şirket kuracak diyelim. Ve peki biz nasıl yapabiliriz? Diyelim ki bizim de normal ortalama bir ev diyelim. 400 bin liralık bir dairemiz var diyelim ve biz bunu satıp bu parayla tekrar startup şirketi kurup rekabet edeceğiz John'la diyelim. Bakın sadece bir tane 400 bin liralık bir daireyi sattığımız zaman bugünkü kur, yani 7.06 bugünkü kur, dolar kuru ve bugünkü hesaba göre 56.6 bin dolar yapıyor. Yani 56 bin dolardan biraz daha fazla elimize bir rakam geçmiş oluyor. Yani yaklaşık olarak yani ihtiyacımız olanın yarısından biraz daha fazlası. John bir daire, yani 3 tane startup şirketi kurdu. Ya bu aradaki farkı ben hiç sorun etmiyorum. Yani aslında bu da çok büyük bir mesele ama burayı takılmayacağım. Şimdi diyelim ki bu startup şirketi kurduğumuz şirkette bir tane eleman alalım ve bu eleman her şeye baksın. Telefonlara da baksın, mail trafiğini yönetsin, ön muhasebeyi yapsın. Yani bütün böyle ıvır zıvır her şeyi bir kişi yapsın. Bizim elimizi rahatlatsın. Biz de kendimizi o işe konsantre yapalım. Gidelim işte teklif yapalım başka şirketleri diyelim ya da hibe alacağımız şirketleri biz gezerken o çalışanımız da şirket ofisimizde dursun diyelim. Peki bugünkü asgari ücret şartlarında biz onlara brüt ne kadar ödeyeceğiz? Yaklaşık olarak 4.000 lira ödeyeceğiz. Peki 4.000 lirayı yıllık olarak hesapladığımız zaman 48.000 lira yapıyor. Şimdi bizim elimizde ne kadar para vardı? 400.000 lira vardı. Yıllık masrafı düşeceğiz. Bakın muhasebeydi veya stopaj, KDV falan hiçbir şeye bakın. Hiçbir şeye hesap etmiyorum. Sadece çalışan maaşını düşüyorum. Elimde 352.000 TL kalıyor. Yani o da ne kadar ediyor? 49.8 bin dolar. Yani 50 bin doların da altına inmiş bulunuyoruz ve 50 bin dolarla biz bu işe başlamış oluyoruz. Yani dairemizi sattık ve bunun karşılığında startup şirketi kurduk ve ihtiyacımız olan yani 100 binlik baremin tam yarısındayız. Peki Amerika'daki arkadaşımız John nasıl yapıyor? Diyelim ki 300 bin dolara demin sattı evi diye düşünmüştük. 3 tane startup şirketi kurmuştuk. Şimdi biz bu John'la nasıl rekabet edeceğiz? Yani hani bırakalım John'un bir tane şirketini. John'un 3 tane şirketi var. Ve hadi diyelim ki o 3 şirketi kurmadı da tek bir şirket kurdu. 300 bin dolarla kurdu. Yani o John'un 300 bin dolarlık sermayesi var. Bizim sadece 50 bin dolarlık sermayemiz var ve arada 6 kat fark var ve biz John'u bu Türkiye'deki alım gücü koşullarıyla devirmeye, yenmeye çalışacağız. Yani ondan daha iyisini yapmaya çalışacağız. Daha iyi bir teknolojiyle. Ya şöyle söyleyeyim, yani teknolojiyle alakalı zaten bir şey yaptığımız zaman teknoloji ürünleri yani Türkiye'de inanılmaz pahalı. Tabii bu da dolara endeksli. Yani şöyle söyleyeyim, yani bir laptop alacaksınız diyelim ve bu laptopa bir hızlı hareket edebilmesi için SSD hard disk almak istiyorsunuz diyelim. Yani SSD hard diskler Türkiye'de yani en uyduruk Çin malı SSD hard disklerin hani normal böyle sizin işinizi görecek bir şekilde 300-400 liradan başlarken İngiltere'de sadece 20 pound'a aynı SSD hard diske sahip olabiliyor. Şimdi 20 pound'u o arkadaş bir saat çalışmayla elde edebiliyor. Ama biz neredeyse bir hafta ona çalışmamız gerekiyor o SSD hard diske sahip olabilmek için. Yani bizim rekabet etme şansımız gerçekten kısıtlanıyor. Yani şöyle bir şey söyleyeyim size. Yani kendimden örnek vermek istiyorum. Benim işte kameraydı, işte mikrofondu, işte ekipman, arka plan falan derken yani benim bunu şu an kullandığım ekipmanlar gerçekten hani iyi ekipmanlar değil. Fakat bu ekipmanı ya bir İngiltere'deki, bir Amerika'daki John, yine diyelim John isimli arkadaşımız yani bir gün çalışarak kazanacağı yevmiye ile toplayabilir. Ben toplayamam. Ben bir aylık maaşımı da versem toplayamam. Benim kameraya da yetmez, mikrofona da yetmez. Yani anlatabiliyor muyum? Şimdi rekabet etme şansımız yok. Şöyle başka bir örnek daha vereceğim. Mesela bir firmadan bahsedeceğim. Bu firma bir konserve gıda firması. Tukaş, hepimizin bildiği bu ketçaptı, salçaydı ve birçok ürünü var. Bu firmadan bahsetmek istiyorum ve Tukaş firması yani Tat Gıda'dan sonra, ki Tat Gıda'nın arkasında sonuçta Koç var ama Tukaş'ın arkasında Koç yok. Sonuçta bir aile var. Cem Okulu ve Cengiz Okulu kardeşler. Şimdi bu şirketin şu anki değeri 2.7 milyar TL, yani o da 381 milyon dolar yapıyor. Ama şimdi baktığımız zaman Tukaş'ın elinde yani Niğde'de olsun işte birçok noktada arazileri var, fabrikaları var. Yani bu şirket şu an Türkiye'nin en büyük ikinci firması diyebiliriz. Tat Gıda'dan sonra konserve konusunda Rusya'ya ve Avrupa'ya ihracat yapıyorlar. Gerçekten büyüyen ve sürekli kar açıklayan bir firma ve belki gelecekte çok daha büyüyecek, çok daha genişleyecek bir firma. Gelecek potansiyeli çok yüksek. Yani böyle gözde bir firmadan bahsediyorum ve bu gözde firmanın değeri sadece 381 milyon dolar. Yani bu John isimli Amerikalı arkadaşımız orada bir tane daire sattığı zaman gelip Türkiye'de böyle bir sektörün kralı olabiliyor. Sadece bir daire satarak Türkiye'de bir sektör kralı olabiliyor. Yani Tat Gıda'yla kapışacak belki de seviyeye getirebilir şirketi koyacak sermaye ile. Şimdi Ama bizim şu an Tat Gıda'yı alabilme şansımız ne? Yani <laughs> şöyle söyleyeyim, yani TL olarak bakalım 2.7 milyar TL. Yani bizim bunu yapabilmemiz için hani bir banka, iki banka da değil, 3-4 tane banka, belki daha fazla banka soymamız gerekiyor. Yani bu parayı hani çalışarak kazanma şansınız yok. Hani bırakın asgari ücreti, hani şu an iyi hani alıyor, çok iyi maaşı diyebileceğimiz hani 10 bin lira maaş alan bir vatandaştan bahsediyorum. Ya bilmiyorum 10 bin lira maaş alan çok insan var mıdır Türkiye'de ve üzerinde, ama 10 bin lira maaş alan bir insanın bile biriktirerek ulaşmasını hayal olduğu rakamlardan bahsediyoruz. Ama bir Amerikalı'nın çok basit bir şekilde bu şirketin başına geçebileceği bir ortamdan bahsediyoruz. Peki ben tekrar soruyorum, yani defalarca sordum ama tekrar soruyorum. Yani rekabeti biz nasıl yapacağız? Şimdi biz bu firmaları gerçekten kurup nasıl ilerleteceğiz? Yani bugün esnafa baktığımız zaman gerçekten esnaf ya kirayı çıkartamıyorken hani büyüyecek de şirketleşecek de hani yurt dışına açılacak da hani startup şirket kuracak da oraya yatırım yapacak da, yani gerçekten Türkiye'de yani bu ekonomik tabloyla rekabet edemeyiz. Yani bu şöyle bir şey söylemiyorum. Yani tamam, şu an bir kriz ortamı var, bir pandemi ortamı var. Ben sadece bundan bahsetmiyorum. Yani bakar mısınız? Yani Garanti Bankası, yani Türkiye'nin en büyük ikinci bankası Garanti Bankası'nın bugün değeri 6 milyar. Yani buradaki herhangi bir Amerika'da emeklilik fonu yani 300-400 milyar dolarlık yatırımlar yapan firmalar yani çok cüzi çerez parası 6 milyar verip Garanti Bankası'nın komple bütün hisselerine sahip olabiliyor. Şimdi böyle bir ortamda yani şöyle bir şey söyleyeyim ya, sırf can sıkıntısına bir tane Amerikan büyük emeklilik fonu veya diğer işte Norveç yatırım varlık fonu diyelim ki borsaya yani yıllık karının çok çok düşük bir meblağı olan 10 milyar doları getirip bizim borsaya yatırsa, bizim borsa abartmıyorum herhalde 15 gün tavan tavan gider. Yani anormal dengeleri bozar. Yani çok değişik şeyler olur ya. Ki o parayı zaten koyduğu zaman belki de ya buradaki şirketin yarısını zaten komple sahibi olur. Yani öyle bir rakam. Ve çünkü çok fazla küçük firmalar da var. Veya büyük firmalar. Yani işte demin bahsettiğim mesela Tukaş'ın sahibi Cem Okullu mesela, demin sözünü ettiğim Cem Okullu mesela, yani Tukaş'ın sahibi, yani Tukaş'ı diğerini tekrar söyleyeyim. 381 milyon dolarlık şirketin sahibi şu an elinde olan nakitle ne yaptı mesela son zamanlarda, son 3-4 aylık dilimden bahsediyorum. Önce TSKB, bu Bankacılık sektöründe önce bu TSKB'yi gerçekten değerini katladı. Ardından oradan çıktı Petkim gibi büyük bir firmayı zıplattı. Arkasından şimdi emlak konutu aynı şeyi yapıyor. Yani böyle firmaları hani çok böyle yani Türkiye'de orta sınıf bir iş adamı diyelim, yani küçümsemek için gerçekten söylemiyorum ama yani o kadar büyük bir parayla değil, daha ufak bir meblağla Türkiye'deki şirketleri gerçekten hisse senetlerini zıplatabiliyor. Yani o kadar sığ, sığ ve ucuz borsamız var ve gerçekten şirketlerimizin değerleri inanılmaz ucuz. Hele ki bu pandemi döneminde ve kriz döneminde dolara göre hesapladığımız zaman yani bütün şirketlerimiz bedava diyebilirim. Buna Türk Hava Yolları da dahil, resmen bedavaya şirketlerimiz var ve bu şirketlerimiz yatırım almıyor. Çok ilginç bir şey. Yani yatırım almıyor. Yani bedavaya hisse senedi satıyoruz, şirket satıyoruz. Yani gel daireni sat, gel burada 4 tane şirketi satın al. Yani 4 tane sektörün kralı ol diyoruz. Adam onu bile yapmıyor mesela. Peki biz bu kadar böyle sığ ve ucuz şirketlerimizle ne kadar büyüyebiliriz ve yurt dışındaki o büyük firmalarla, Avrupa'nın büyük firmalarıyla, Amerika'nın büyük firmalarıyla nasıl rekabet edebiliriz? Ya bu gerçekten benim kafamı kurcalıyor. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim en son. Yani bu en sonunda neye sebep oluyor? Tabii ki beyin göçüne sebep oluyor. Fatih Altaylı'nın bir programına katılmıştı. İsmini hatırlayamadım, kusura bakmasın. Bir araştırma görevlisi, yanlış hatırlamıyorsam doçent veya profesördü ve bir Amerikan üniversitesinde araştırma görevlisiydi. Daha sonra doçent ve galiba profesör ünvanını da almıştı. Ve bu değerli insan şöyle bir şey söyledi. Amerika'da dedi araştırma görevlilerinin alacağı asgari ücret miktarı, devlet üniversitelerinden bahsediyorum, özellerden bahsetmiyorum. Özellerde tabii ki daha yüksektir. Devlet üniversitelerinde asgari araştırma görevlisinin alacağı para 15 bin dolar. Aylık 15 bin dolar. Peki Türkiye'de durum ne diye baktığımız zaman Türkiye'de sadece 1000 doların da altında. Şu an 2021 rakamlarını hatırlamıyorum ama 5-6 bin lira civarında bir rakam. Daha düşük de olabilir. Ya gerçekten hani bizim beyin göçü yani diyoruz ya nasıl olur ya Türkiye'yi bırakıp nasıl giderler? Yani 15 bin dolardan başlayan bir skaladan bahsediyorum. Yani minimum 15 bin dolar aylık para verecek bir üniversite size, atıyorum Chicago Üniversitesi ve siz diyeceksiniz ki yok diyeceksiniz, ben burada herhangi bir üniversitede, mesela Mardin Artuklu Üniversitesi'nde ben durup işte burada vatanıma hizmet edeceğim diyeceksiniz. Yani bu hani rekabet edilemeyecek bir şey gerçekten, yani Küçümsemek için söylemiyorum ama gerçekten arada hani uçurum da değil, dağlar, dünyalar kadar fark var. Ve bu beyin göçünü biz bu tabloda gerçekten durduramayız. Ve bu farkı da kapatamayız. Ben artık onu düşünüyorum. Aslında şöyle söyleyeyim. Belki yönetim değişirse, belki anlayış, politikalar değişirse, üretim ekonomisine geçersek, belki teşvikler artarsa o zaman belki bir atılım olabilir. Bilemiyorum, bu konuyu çok araştırmamız ve tartışmamız gereken bir konu olduğunu düşünüyorum ve çok irdelememiz gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Umarım anlatmak istediğim her şeyi anlatabilmişimdir. Biraz karışık gelmiş olabilir ama ya kafamdaki şeyleri birazcık dökmek istedim açıkçası. Ya bu fark gerçekten benim çok canımı sıkıyor. Siz de lütfen yorumların altına destek olan veya ne bileyim antitez olarak yorum yapmanızı isterim. Karşılıklı konuşalım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.